Bir sonraki yayına bekliyorum sizi.
İnşallah, İnşallah.
Şimdi biraz reji ısrarla benim kulağıma bir canlı yayın olduğunu söylerken bir bakalım dönelim. Evet, muhabirimiz Tuğba Aşıcı. Bugün İstanbul'da önemli bir zirve düzenleniyor. yedinci İstanbul Ekonomi Zirvesi. Yanında da konuklar var. Çok da bekletmeyelim. Bir sözü bırakalım bakalım sevgili Tuğba Aşıcı'ya ve konuklarına.
Teşekkürler Ahu Orakçıoğlu. Senin de dediğin gibi yedinci İstanbul Ekonomi Zirvesi'ndeyiz. Bir ayağı da Berlin'de yapılmıştı. Orada da takip etmiştik. Şimdi çok değerli konuklarımız var. Ayrıntılarını öğreneceğiz. TÜRSAB Başkanı Firuz Bağlıkaya ve e, İstanbul Ekonomi Zirvesi İcra Kurulu Başkanı Abdullah Değer bizimle. Efendim yayınımıza hoş geldiniz öncelikle. İlk olarak Abdullah Bey size sözü vermek istiyorum. İstanbul Ekonomi Zirvesi ile alakalı bir hemen değerlendirmenizi alabilir miyim?
Çok teşekkür ederiz. Bu sene yedincisini yapıyoruz. Ee, ana temamız sürdürülebilir yaşam ve akıllı şehirler. E, tabii ki de dünya bir darboğazdan geçiyor. Türkiye ortalama yüzde beş büyüme trendine sahip. E, ve biz istiyoruz ki yirmi birinci yüzyıl Türkiye yüzyılı olsun. Ve e, tabii ki sanayinin, Türkiye'nin lokomotifi biliyorsunuz İstanbul. Yani İstanbul merkezli yapılan bu organizasyonlar aslında sadece İstanbul'u konuşmuyor. Bütün dünya meselelerini tartışıyoruz biz İstanbul Ekonomi Zirvesi'nde. Ama tabii ki de bu e, ekonomik daralmada küçük ve orta ölçekli şirketlerimizin desteklenmesi çok önemli. Ve e, bugün e, Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı misafirimizdi. Ayrıca Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz da buradaydı. Türkiye'den çok önemli e, şirketlerin C E O'ları, yurt dışından gelen çok önemli e, şirketlerin C E O'ları, yönetim kurulu başkanları ve önemli iş insanları bu toplantılara katılıyor. Buradaki amaç şu, bu darboğazda bir defa e, bütün dünyadaki bu sıkıntıya rağmen bizim insanlara önce moral vermemiz lazım. Yani bu kriz biz hep beraber, Türkiye bir tane. Türkiye çok güzel. Bu ülke hepimizin. Dolayısıyla ülkemize sahip çıkmamız lazım. Konuşmamda da belirtmiştim aslında e, iktidarıyla muhalefetiyle artık iş dünyası siyaset e, ya da seçim konuşmak istemiyor. Tabii ki birbirinden bağımsız olacak şeyler değil. Politikacılar nihayetinde kanun belirleyici. Kanunlar çerçevesinde biz de iş yapmaya çalışıyoruz. Ama iş dünyası artık e, gündemin daha fazla ekonomiye yönelik olması gerektiğine inanıyor. Bu anlamda da bu zirveler bu işlere yarıyor. Burada insanları bir araya getiriyoruz, buluşturuyoruz ve e, yeni yatırımcılara yol açmaya çalışıyoruz. Aslında en büyük değişim ve dönüşüm şöyle olmalı. Belki kamudan ya da hükümetimizden talebimiz şu olur. Ee, yeni yapılacak organize sanayi bölgelerinin sıfırdan yeşil ekonomi, çünkü bunun için bir finansman söz konusu. Yurt dışından finansman bulunabilir ama sıfırdan yapıldığı zaman e, akıllı ve, ve organize sanayi bölgeleri, turizm zaten bildiğiniz üzere Firuz Başkanımız bizim İstanbul Ekonomi Zirvesi Yönetim Kurulu Başkanımız artık. Yani TÜRSAB Başkanı şapkasının yanında bir de İstanbul Ekonomi Zirvesi sağ olsunlar. E, ben daha fazla uzatmayıp başkanımıza.
Evet başkanım, aynen e, Abdullah Bey'in dediği gibi sizin diğer bir şapkanızda e, İstanbul Ekonomi Zirvesi Yönetim Kurulu Başkanısınız. Şimdi bununla alakalı turizmle bir bağlantılı isteyeceğim. Arkasından gündemimizdeki diğer bir konuyu da bağlamanızı isteyeceğim. Dün e, Yunanistan Başkanı açıklama yaptı. Cumhurbaşkanımız gitti Yunanistan'a. E, on tane aday, adayı bir haftalık yedi e, gün için e, turist vizesi verileceğini açıkladı. Nasıl etkileyecek bu vize?
İsterseniz oradan başlayalım. Şimdi e, turizmciler olarak bir kere Türkiye Seyahat Acentaları Birliği olarak Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Gerçekten e, görülecek, sokakları, arabaları görülecek kadar yakın olan adalara Türk vatandaşları bir türlü seyahat edemiyordu. E, böyle bir trafiğin başlaması e, bizim açımızdan son derece e, önemli. E, bir ikinci önemi de e, bu adalara ziyaret e, vesilesiyle adalara ziyaret diye gerçekleştirmek isteyen vatandaşlarımızın oluşturduğu bir vize yoğunluğu da vardı. Yani şimdi yedi günlük vize e, muafiyeti gibi bir e, durum var. Aslında vize kolaylığı e, anladığımız kadarıyla kapıda verilecek bir vize. Yani Türk vatandaşları oraya gittiği zaman, yani konsolosluklarla ilgili bir şey değil, girişlerde verilecek vizeden bahsediliyor. E, bu e, konsolosluklardaki trafiği de yavaşlatacağı için gerçekten iş adamları ve anakaraya seyahat etmek isteyenler için de aslında bir rahatlık getirecektir e, diye düşünüyorum. Çünkü konsolosluklar yoğunluklardan hep şikayetçiydi. E şimdi çok önemli bir bölümü e, e, turistlerin veya gezginlerin e, vize almadan oralara gitme şansını elde etti. E, dolayısıyla turizm açısından e, önemli bir konu ama döviz girdisi açısından bakıldığında biz tabii hep bir turizmi ekonomik e, yönleriyle değerlendirdiğimiz için döviz girdisi açısından bize çok faydalı e, getirecek, yani döviz girdisi sağlayacak bir aktivite değil biliyorsunuz. Bu yurt dışına tur yap, e, yapan firmalarımız için çok önemliydi. Gerçekten outgoing yapan firmalarımızın çok önemli bir bölümü çok uzun süredir iş yapamaz vaziyette. Ee, en azından bunun bir kısmı çözülmüş oldu. Tekrar Cumhurbaşkanımıza teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz.
Efendim, değerlendirmeniz için ve katılımınız için çok teşekkür ediyorum ben size. Çok sağ olun. Evet, İstanbul Ekonomi Zirvesi İcra Kurulu Başkanı Abdullah Değer bizimleydi. Aynı zamanda TÜRSAB Başkanı, bir diğer şapkası da dediğimiz gibi İstanbul Ekonomi Zirvesi Yönetim Kurulu Başkanı Firuz Bağlıkaya da bizimleydi. Dün gelen güzel haberi de bizimle paylaş diyelim. Şimdilik aktaracaklarımız buradan bu kadar.
Evet, vize kolaylığı e, turizmcileri sevindirmiş belli ki. Bu yaz e, İstanbul...